Meleğe verilmeyip insana verilen sonsuz sır. İlahi visal, visal anahtarı insandadır. Melek geçeyim diyor biliyorsunuz. Gidiyorlar Sidretül Münteha'ya Miraç'ta. <coughs> Melek diyor ki geçemem diyor. Kime? Allah'ın en mümtaz kuluna, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Meleğin geçemediği, onun geçtiği yer için sana da onun verildiğini bildiriyor Resulullah. Miraç işte ama. O halde melekten aptalsın. Melek şeytan nedir? Bazıları mırıldan durur. Bilmediğin milyonca şeyler vardır üstünde. Bunlara karıştırmayın. İnsanın kendisinde güzellik, güzellik ve kokuyu duymuş olsaydı, hepiniz kendinizdeki güzellik ve kokuyu duymuş olsaydınız, Cenab-ı Allah şeytanı halt etmez. Şer denilen şeyi de halt etmez. Hiçbir şeye lüzum kalmaz. Bu korkunun varlığı üstü kapalı anlatılması için Resuller gönderilmiştir. Bu sırra vakıf olanlar çok azdır. Azdan da az. Aynada kendini gördüğün gibi kendi kokunu bir aynada görmenin, görmen, koklaman lazım. <coughs> Gaflette olduğundan kokunu başkasının zannediyorsun. Bazı aynaya yanaşır insan bakar kendisine, ben oyumdur, değil mi? Fakat bazısının da gözü görmez, bu kimdir diye bakar aynaya. Bazı insanlara yanaşır insan, bayramlarda gider elini öper, sarılır öper. Ulan ne güzel koku var bu adamda. Ulan onda yok, onda yok. Senin kendi kokun. O herif aynada senin kokunu sana duyduruyor. Bu duvarda resmini göremezsin, aynada görürsün. Ama yine gaflettesin. Nasıl? Evet. Bak ben konuşuyorum. Ses kulağında değil, benim ağzımda. Hani sen duyuyorsun. Sanki borum, görünmeyen bir boru var da benim ağzıma takılmış. Bak sesi ağzımda duyuyorsun. Beni de içinde görüyorsun ama ben bu yine gaflettesin. Bu da bunun gibi.
Su içmek için nasıl çeşmeye gidiyorsun oğlum? Bunun gibi biraz düşün biraz. Daima yemek pişiren aşçı, yemek kokusuna alışmıştır. Kokuyu alamaz o. İnsan vücudu da bu aşçı gibidir. Leş yiyen hayvanlar koku almazlar ha. Köpek kilometrelerce uzaktan avın kokusunu alır, yanında yediği leşin kokusunu almaz. Alsaydı yemezdi. <coughs> Bu bir Allah'ın hikmeti. Hikmetin içinde hikmettir. Sadefin içinde inci gibi. Dünya köpek gibi uzaklarda avarıyor. Vallahi öyle. Yanındaki fazileti kaybetmemenin verdiği pis kokuyu alamıyor. Ebu Bekir için ayet-i kerime inmiştir Hazreti Ebu Bekir. Sen en iyisini yaptın. Leyl suresindedir. Her şey daima yeni bir tecelli halindedir. Hayyin titreşimidir. Kalıpları halk eder Allah. İçine girer, bize bizden daha yakın olur. Çekildiği zaman yine kendine döneriz. Su buhar bulut misali. Su olur, buhar olur, tekrar yağmur olur. Onun için her şey Allah'a döner. Allah geliyor bizim içimize giriyor, biz de canlıyız. Çekilip gidiyor, biz de hadi. Bunun farkına varın oğlum, farkına varın. Onun için cesedini temiz tutmak. Kendi yerini temiz tutması için yine kendi emirler çıkarmıştır Allah. İçine girecek senin. Haberciler göndermiş peygamberler. Asgari namütenahi, yani küçüldüğü için küçücük bir irade halinde bizde tecelli etmiştir Allah. Kendi kendini yargılar, kendi kendisine ceza tertip eder. Bu devran böyle olur. Bazıları ağızlarından bunu kaçırmışlar. Mansur gibi. Bazıları da eke, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diye tereddüt. Bu garip bir hikmettir ve hakikattir. Eğer bunu biraz daha söylersem aziz Müslümanlar, göbek atmaya başlarsınız. Sevincinizden. Bu da gayiptir. Yeter bu kadar. Onun için İslam'da büyük bir esas-ı manevi vardır. Allah mutlaka affeder. Allah mutlaka affetmez, kanaatı, itikadı dünya büyüktür.
Allah muhakkak affeder. Aman! Allah muhakkak affetmez. Hayır, İslam'da yoktur. Suçtur. Kul en büyük korku ve en büyük ümit arasında olması lazımdır. Sevenin ödü patlar bilirsin. Rahman ve Kahhar'ın azametini bir arada bildiren Hud suresi indiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek sakal ve başlarına beyazlar inmeye başladı. Ve buyuruyor, Cenab-ı Peygamber buyuruyor, siz benim bildiklerimi bilseydiniz daha az güler, daha çok ağlardınız diyor. Hadi işte. <coughs> Hırsızlık İslam'da yoktur. Cenab-ı Peygamber diyor, hırsızlığı en sevgili kızım Fatıma yapsaydı tereddüt etmeden kolunu keserdim diyor. Buna vurun mu hangi? Oğlunuz bir kabahat çıkar, hemen doktora, aman doktor bey bu benim oğlum rapor verme, hakim bey bu. Vur öyle tekine. Bu hadis insanın suratına tekme vurur. Yıldızlara atar insan. Her fikri insana kan nakleder gibi damla damla verirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kulu gibi değildir aziz cemaat. Her nedameti, her pişimanlığı ibadet olarak kaydeder. Yalnız senin boynunun tam büküldüğünü gör. Ettehiyyatı okuyoruz namazda. Bütün varım Allah muhabbetine feda olsun diyor. Hani söylediğimizi yaptık mı? Bir hadisi peygamberi de her kim ölürse onun kıyameti kopmuştur diyor. Kıyamet gaflet perdesinden, benlikten kurtulmaktan ve Allah'ın kemal güneşini müşahede etmektir. Ölmek değildir. Peygamberlerin vücudu zaten bir kıyamettir.